Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer Ender 3 V2 veya Ender serisi veya açık FDM tipi printer kullanıyorsanız, 3D printer kullanıyorsanız ve eğer ilk baskılarda tablanız baskı tablaya yapışmıyorsa, buralar işte bu baskının ilk kısımları tabladan kalkıyorsa etrafındaki mutlaka fan veya vantilatör veya klimayı kapatın. Kesinlikle hiçbir yerden hava gelmesin, direkt bir hava gelmesin. Yani evinizin, hani odanızın kapısını bile açtığınız zaman baskı tablodan kalkabiliyor. Bir de ben fan hızını her zaman için açıyordum, otomatik 255'e getiriyordum buradan. Fakat şuna dikkat ettim. Zaten printer bile ilk belli bir süre fan hızını kapatıyor. Hani bu ek buradaki blower fanı kapatıyor. Sebebi ise buraya gelen en ufak bir rüzgarda buradaki baskılar, ilk baskılar kalkmaya başlıyor. Şu anda otomatik modunda bıraktım. Şu anda fanı kapalı. Sadece printer'ın kendi fanları çalışıyor. Yani buradaki fanlar çalışmıyor. Sadece buradaki fan çalışıyor. Buradaki ekstra fan çalışmıyor. Bir de etrafında odadaki şu anda pencereyi falan da kapattım. Vantilatörü falan da, klimayı falan da kapattım. Yani direkt hiçbir şekilde burada rüzgar gelmiyor. Hiçbir şekilde hava gelmiyor. Eğer odanız mesela 25 derece, dışarısı işte 10 derece ya da 15 derece ise ya da kapının dışındaki yerde sıcaklık farkı varsa kapıyı açtığınız zaman o bile fark ediyor. Buna dikkat ederseniz baskınız hiçbir şekilde kalkmaz. Bakın benim şu anda baskı mükemmel derecede yapıştı. Hiç ek herhangi bir şey de yok. Bununla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Instagram hesabım @earobotik 2KL, açıklamaları bırakırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Evet, umarım birilerinin işine yarar.